Evet, şu an oyunda olmayan bir karakter burada. Daha oyuna eklenmedi. Böyle bir karakter yok oyunda. Bakalım burada. Bu nasıl bir karakter? Süper Ender diye geçiyor. Maçımıza denk geldi. Gus. Gus Brawl Talk'ta tanıtıldı ama daha oyuna eklenmesi için en az bir ayımız var. Gus gelmedi daha. Tekrar da izletecek. Tekrar da izlet istersen. Biraz sonlara doğru gel. Çok gelme.
Maç başladı.
Etrafa bak Gus. Gus şurada sanırsam. Aynen. Bakın arkadaşlar.
Bir dakika çekil.
İskender.
Ha, tamam, dur dur.
Bakın Gus burada. Bu karakter daha oyunda olmadığı sürece nasıl denk geldi bilemiyorum. Bakın ultisi kendine kalkan açıyor. Öldü gördüğünüz gibi.